Biraz önce aktarmıştık. Başkan Recep Tayyip Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'ne sevgili seyirciler. A Haber muhabiri Rüya Akkuş da o bölgede haber nöbetini sürdürüyor. An itibariyle Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın aracından inip oteline geçeceği alana geldiğini görüyorsunuz. Dubai'de düzenlenecek iklim zirvesine katılıyor Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve şu anda beraberindeki bulunan, bulunan heyetle beraber Başkan Erdoğan Ee, şu anda otomobilden iniyor. Bizim için keyifli bir an. Ekranlarda da A Haber olduğunu da söyleyelim. Evet, Başkan Recep Tayyip Erdoğan an itibariyle kendisini karşılayan heyetle selamlaşıyor. Ve Rüya Kuş orada haber nöbetinde. Rüya, seni dinleyelim.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, şu anda geldiniz. Bize gelişinizi canlı verdik. Nasıl geçti yolculuğunuz? Evet, şu anda Cumhurbaşkanı kalacak olduğu, konaklayacak olduğu otele doğru adım adım ilerliyor. Kendisi bizleri görünce de bir selam vermek istedi belli ki. Ee, burada kendisini karşılamaya gelenler olduğunu da söyleyebiliriz. Kalabalık bir giriş gerçekleştiriyor. Daha önce de biz buradaydık. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan farklı dört ülkenin daha lideri Cumhurbaşkanı'nın konaklayacağı otelde kalıyor aslında. Ee, ilk defa en azından şahit olduklarımız arasında bir karşılama töreni olduğunu söylemek mümkün. Peki bugün bizleri neler bekliyor? Esasen Cumhurbaşkanı bugünü dinlenerek geçirecek. Ama şunu da aktaralım sizlere. Yarın itibariyle zirve başlıyor olacak. Dolayısıyla hareketli bir zirve süreci olacağını söylemek de mümkün. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan için. Yarın bir aile fotoğrafı çekilecek. Onunla başlayacak zirve. Sonrasında ise liderler konuşmalarını gerçekleştirecekler. İklim zirvesinde dünyanın geleceğini masaya yatırıyor olacaklar diyebiliriz. Biz böyle dünyanın geleceğini masaya yatıracaklar dediğimiz zaman neyden bahsediyoruz? Öncelikle şunun altını çizelim. İlk defa bir iklim zirvesi büyük bir petrol ve büyük bir gaz ihracatçısı ülkede gerçekleşiyor. Diğer bir açıdan da iklim zirvesinin başkanı büyük bir petrol şirketinde sahibi. Esasen bu da farklı tartışmalara ve e, eleştirilere sebebiyet verdiğini söylemek mümkün. Çünkü zirvede aynı zamanda fosil yakıtların geleceği de konuşuluyor olacak. E, bunun yanı sıra elbette e, dünyayı en çok kirleten iki ülkeden bahsedebiliriz. Amerika ve Çin. Onlar bu zirveye katılmıyorlar şu an itibariyle. Ama dünyaya en az zarar veren ülkelerden biri olan Türkiye'de yine bu zirvede olacak diyebiliriz. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da şu an itibariyle kendisi içeride hala karşılama kısmının devam ettiğini söyleyebiliriz. Sonrasında dinlenmeye geçecek. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın kürsüden ne gibi mesajlar veriyor olacak? Esasen Türkiye en başından beri iki bin elli üç net sıfır emisyon diyen bir ülke pozisyonunda. Bunun yanı sıra dünya markası haline gelmiş bir sıfır atık projemiz söz konusu bizim. Dolayısıyla her fırsatta ki B M nezdinde zaten kabul görmüş bir projeden bahsediyoruz. Bunun da yine gündemde olacağını söyleyebiliriz.
Başka açılardan bakalım. Yeşil kalkınma Türkiye'nin yine büyük hedeflerinden bir tanesi. Yenilenebilir enerjiyi arttırmakta Türkiye'nin zaten kendi enerji hattını oluştururken dikkate aldığı noktalardan biri. Bunlar da yine aynı şekilde gündemde olacak konular arasında diyebiliriz. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da kürsüden verecek olduğu mesajlarında daha yaşanabilir bir dünya, daha uzun süre ayakta kalan bir dünya için tüm liderlerin bir araya gelmesi yönünde mesajlar veriyor olacak. E, bu noktada özellikle iklim zirvesinden e, beklenen bazı başlıklar da var elbette ki. Örneğin iklim değişikliğinden en fazla etkilenen ülkeler, bunlar için bir e, kar, e, daha doğrusu bu zarardan kayıp zarar fonunun oluşturulması bekleniyor. Bu fonda hayata geçtikten sonra elbette onlara yardımlarda bulunulacak. Yine yanı sıra tüm bunların bir e, yapılması gerekenler listesi vardı iklim zirvesinde öne çıkan ama bunlardan ne kadar hayata geçebildi, ne kadarı geçemedi? İşte liderler bunu da konuşuyor olacak. Bir küresel durum raporu açıklanacak. Bu da aslında önemli başlıklar arasında diyebiliriz. Şimdi tüm bu iklim zirvesini bir kenara bırakacak olursak bunun yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikili temasları oldukça önemli. Listeye bakacak olduğumuzda İtalya Başbakanı'nı görüyoruz, Japonya liderini görüyoruz ama sadece bunlar değil. Yine Birleşik Arap Emirlikleri lideriyle bir görüşmesi olacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. E, bizler aynı zamanda Ukrayna lideriyle bir görüşmesi olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla ikili görüşmeler oldukça yoğun ve kapsamlı. Ukrayna söz konusu olduğunda Ukrayna, Rusya unutulan bir savaş değil Türkiye için. Hala çözüme yönelik olarak Türkiye'nin çağrıları ve işaret ettiği masa söz konusu. Bu önemli. Bunun yanı sıra hemen bir virgül koyacak olursak Gazze-İsrail konusunun ağırlıklı olarak öne alacağını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söyleyebiliriz aslında bizler. Özellikle B A E ile yapılacak olan görüşmede, özellikle İtalya'yla, özellikle Japonya ile yapılan görüşmelerde, çünkü bazı eller çekimser kalmıştı ve Türkiye çekimser kalan ellerle e, yoğun diplomasisini yürütmeye devam edecek önümüzdeki süreçte de elbette. Dolayısıyla tüm bu zirve başlı başına oldukça önemli. Kendi açısından önemli, ikili görüşme açısından önemli, Türkiye açısından önemli. Özellikle e, Temmuz ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan B A E'ye geldiğinde bir anlaşmanın altına elli milyar dolarlık bir anlaşmanın altına imza atılmıştı. İşte o anlaşmada hangi aşamadayız? Daha nasıl çalışmalar yürütülmesi gerekiyor? Teknik heyetler oluşturulmuştu. Onların işlerliği devam ediyor mu? Bunlar da yine konuşulacak konular arasında diyebiliriz Hikmet. Önemli günler diyebiliriz. Yakından takip etmeye çalışıyoruz. Sizler de gördüğünüz mümkün olduğunca e, sizlere de aktarmayı sürdüreceğiz.
Rüya, teşekkürler aktardığın bilgilerden dolayı.